birbirimizi kandırmayalım boşuna. Ne sen benimsin, ne de ben senin. Çık git aklımdan, yüreğimden. Gidebildiğin kadar uzaklara git. Aklın ile kalbin bir olmamalı şu hayatta. Ait olmadığın yüreği boşuna işgal etme. Yarın olmayan hayaller kurmayalım. Ne sen beni daha fazla yor, ne de ben seni. Bazı şeyler vardır ki baştan kabul enmeli. Ne sen açıksın, ne de ben sevdalı. İkimiz de yaralı, ikimiz de hatalı. Sonu olmayan garip bir sevgi bu. Git gidebildiğin kadar uzaklara git. Git aklımdan, git yüreğimden, kalbimden, hayatımdan çek git. İnsan ne kadar sevse de yanlış bir sevdaya dur diyebilmeli. Kalbin sesi mantığın ötesine geçmemeli. Geç olmadan dur diyebilmeli insan. Ne sen delisin ne de ben divane Koy elini yüreğine Çek git aklımdan Yüreğimden Hayatımdan git Ayrılık zordur ama Öldürmez Kaldı ki olmayacak duaya Amin denilmez Bu yaralar Bu kırgınlıklar Unutmakla bitmez ne sen kalimsin ne de ben silgi Yazıp silmekle bir geçmiş yok olup gitmez Dünü yanlışın yarını doğru olmaz Sahibi olmadın kalbin dağıtına kurulmaya çalışma Daha fazla parçalanmadan hayatımı çekit aklımdan Yüreğimden gözlerimden İt ne olur? Bu aşkın bir adı yok. Bir geleceği yok. Ne sen kaldırabilirsin ne de ben taşıyabilirim. İkimiz de yorgun, ikimiz de kırgın. Ayrılığın sarhoşluğundan uyanamayan, geçmişi yaralı iki akılsız aşık. Daha fazla kırmadan, dökmeden git. Çık git gidebildiğin kadar uzaklara git Ne olursun git yüreğimden Git kalbinden, Git hayatımdan Git ne olur ben de yüreğimde kalma Al sevgini ve git çok uzaklara